Herkese tekrar merhaba, ben Onur ve neydi?
Daha.
Hayır. Evet, yanımızda Doğa var, o bir. Diğeri neydi? Oha, 5 FPS.
<laughs> Fail.
Oha, bu ne ya? Steam'i falan kapatayım. Tamam, biraz daha düzeldi.
Abi odun ha bende varmış.
Ender Dragon'u öldürme çabaları mıydı neydi?
He, oydu. Onun gibi bir şey işte.
İşte Ender Dragon'u öldürme çabaları bölüm 3. Bu bölümde önceki bölümde de söylediğimiz gibi şeye gideceğiz.
Neye?
Cave'e.
Öyle mi? Onur şey nasıl yapılıyor? Tamam boş ver.
Şey nasıl yapılıyor? Güzel soru.
Tamam boş ver boş.
Hadi cave'e gidelim o zaman.
Bir dakika. Ben yatak odamı süsleyeceğim.
Ben yanımda fırın var.
Ben yatak odamı
Yemek lazım abi. Yemek yok adam akıllı.
Bende biraz var ama. Aha gitti. Versene.
Hayır.
Ya benim ama. Ne hate?
Şöyle ikisinin üstüne koy.
Hadi be ıska. He tamam oldu hadi gidelim. Dur eşya bırakacağım ben biraz.
Of, daha bizim bir şey vardı.
Taşla.
Harita vardı, hatırlıyor musun? Çok güzeldi o.
Evet süper oynamıştık. Çok iyi hatırlıyorum. Aa, İpeksi dokunuş da gelmiş sana.
Evet. İlk önce farm mı yapsak? Ben siz şu senin yaptığın delikteki bütün şeyleri öldürüyorum.
Ya boş ver bence ilk önce gidelim. Neden?
Gereksiz hem gitmiyoruz. Tam öldürdüm hepsini. 11 tane et çıktı altı üstü.
Setom çekelim mi buraya?
Daha serverlarda.
Bunda olmaz mı?
Olmaz.
Yarısını aldım. Tamam ben hazırım. Şu kılıcı da al.
Ben değilim. Odun lazım.
Var bende var var. Kova alalım bir tane.
Bende su kovası var.
Şunu.
64 tane torç da yaptım.
Sen de torç yap.
Ben de ya neyle yapacağım abi? Bende hiç kömür yok.
Chest'e koydum bayağı.
Ha tamam varmış. Bayağı kastı sesin.
Ne?
Bayağı sesin kastı az önce ama.
Bir saniye. Ay hapşıramadım.
Fail. Epic fail'in en king.
Dot fail.
Kaç tane yaptın sen?
Ne?
32 tane yeter mi?
Ne?
Torch.
Ben 64 tane yaptım.
Tamam hadi gidelim.
Yemek pişiyor. Abi yemek lazım.
Bende biraz var yemek.
Bu ne ya? Yukarıya inek nasıl çıkartacağız?
Yemeksizciliksizlik. Ben çıkartırım. Yürütürüm onu. Daha yürüyüş olur biraz ona.
Tam iki tane inek lazım o zaman yukarı çıkartmak için.
Çaktın mı espriyi?
Tam dört tane biftek bana yeter. Odunumuz var. Tamam. Yeterli odun yok ama.
Hadi gitmiyor muyuz? Bende 18 tane falan var. 15 tane.
Bende bir stek odun var, hadi gidelim.
Hadi.
Hadi.
Neredesin?
Dışarıdayım. Hey.
Buradan aşağıda bir tane şey gibi bir şey vardı ya. Cave gibi bir şey vardı.
Şey gibi şey vardı, evet hatırlıyorum o şeyi.
Hadi gidelim ona.
Orayı ben kendim kazmıştım. Gel burası.
Öyle mi?
Evet. Torç. Kömür. Çök. Burada ne varmış? Evet, serinin bu kısımları eğlenceli olacağı benziyor. La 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 la.
Demir çök.
Ben kömürü çöküyorum.
Ben demire.
İkimiz yan yanaymışız yalnız.
Çaktırma. Birazcık da ben taş çökeceğim ya.
Aha demir çök. Ben son zamanlarda bayağı ballı oynuyorum değil mi?
Oo, ben ravine buldum. Sen mi ballısın?
Ravin mi?
Evet.
O ne?
Vadi.
Göstersene.
Gel.
Dur geldim. Dur geliyorum yani. Nerede? Uş, atlasan ölüyor musun?
Ben suyla indim.
Ya.
Dur. Atla.
Sağ ol.
Suya atla.
Heh, sağ ol. Ben de bir tane su alacağım ya.
Şunları biz mi koyduk?
Neyleri?
Doğa.
Neyleri? Belki.
Bil bakalım ne bulduk.
Ne bulduk? Ha iyi.
Yine çöktün Doğa. Yuh ya.
<laughs> Hadi gidelim. Aa iron var.
Komik değil Doğa.
Tamam tamam vereyim. Gerekecek bir şey yok ki.
Şu chest'i kır, benim baltam yok.
Benim de yok.
O zaman elinle kır.
Taşla kıracağım. Taşlayacağım onu, taşlayacağım. Sesten mi anladın sen az önce?
Yo.
Ya.
Cobblestone'ları gördüm.
Ha. Belki de biz koymuştuk. Ne biliyoruz.
Ama yukarı çıkılacak bir şekilde konulmamıştı.
Olabilir.
Iron'lara gidiyorsun galiba.
Hı hı.
Bu ravine çok küçükmüş.
Evet. Bence bu pek ravin değil ya.
Yok ravine. Mineshaft bulaydık.
İyi olur da. Bence birazcık daha inince lav çıkacak ama. Ben iniyorum.
Bence dışarı çıkalım biraz daha. Oo, iron buldum. Ne yapıyorsun? Oha, silverfish.
Hakikaten.
Evet.
Sen al onu. Ben aşağı doğru iniyorum.
Oha. O neydi abi?
Gelmek ister misin buraya? Aa, aa, sana yer açarken gelmeyeyim ya.
Oha, gel be.
Ayrı mı?
Oha. Doğa öleceğim yalnız. TP ol.
Dur geliyorum.
Heh.
Az önce burada taşları kazdım, içinden silverfish çıktı.
Sen vur. E tamam, ben neden geldim?
Bak bir daha çıkar belki.
Ya ben ineceğim vallahi aşağı. Aşağı doğru yardıracağım ben. Suyun var mı ya? Suyun ne?
Aha buldum, gel. Gel.
Silverfish mi? Nereden anlıyorsun?
Evet silver. Yavaş kırılıyor.
Öyle mi?
Şunu kır.
He, kolay kırılıyor bu. Aa, öldü.
Ama iyi vuruyor.
Aa, bayağı XP veriyormuş. Vurdu zaten, 3 kalbim gitti.
Demişti.
Kızarmış patates yedim, kızarmış. Ben bakacağım ona.
Artık dünyada onlardan mı var ya?
Neler
Silverfish.
varmış.
Ben bilmiyordum.
Ya ben şuraya doğru yardırıyorum abi.
Gel dışarı çıkalım.
Ya neden abi? Ne yapacağız dışarıda?
Bitti.
Ne bitti?
Ravine.
Kazalım geliş güzel. Belki bir yeri buluruz.
Bence yeryüzünden çıkmak daha mantıklı.
Nasıl çıkacağız?
Böyle. Ben yanıma bir stek taş aldım.
Ben almadım. Ama bayağı taş.
Abicim lütfen yeter artık ya.
Tamam baba ya, video bitsin.
Ya tamam peki yani bir insan yani 2,5 saat, 5,5 saat bilgisayar karşısında kalmaz ki ya.
Video bitsin. 15 dakikaya biter video. Bir video bitsin ya. Video ne zaman bitiyor?
10 dakikaya biter. Gel. Oha, orası neresi? Ha, çöktüm.
Ya ben şuraya doğru kazacağım valla.
Acaba önce hangimiz cave bulacak?
Hadi kazalım. İlk bulan kazansın. Ben ses duymaya başladım.
Ne sesi?
Zombi mombi.
Cave buldum.
Hadi be. Ben bayağı ses duymaya başladım. Abi.
TP ol abi, aynı cave'e gidelim.
Dur ya. Ben belki bir yeri bulurum. Ben deneyeceğim şansımı.
Korktum be. Gravel çıktı önüme.
Ne oldu?
Ben de buldum işte keyif.
Kırmızı mantar top buldum, alıyorum.
Allah. Sen beni öldürmeseydin, yanlış beni bir yere götürmeseydin.
Bitti.
Bayağı ses çıkıyor. Tam bitiriyorum. 10 dakikaya biter. Ay.
Lav buldum.
Ben bayağı şey buldum yani.
Ve az önce düşüyordum az daha.
Al. Ya abi silverfish çıkıyor her yerden. Canım bir dost. Tamam, kurtulduk mu?
Kılıç gitti.
Ben bayağı zombi sesleri duyuyorum.
Ve Creeper.
Benim arkamda mı? Ha.
Sana TP'lendim.
Ben bayağı ses duyuyorum.
Aynen.
Aha şey var.
Dur dur, ben siz girme lütfen.
Tamam, girmeyeceğim zaten. Sadece uzaktan uzaktan sömüreceğim.
Hayır.
Tam sadece adam öldüreceğim.
Eşyaları benim.
Teki senin, teki benim, tamam mı?
Hayır. Diğerine sen çöktün.
Onur ne yaptın?
İkisi de benim bunların.
Ya teki benim olsun.
Olur dedim mi?
Alevden cehreyi aldım sadece.
Kaç?
Bir.
Tüh ya.
Galiba.
O iyi bir şey yalnız.
Bir evet. Biliyorum adamı yakıyor.
Buraları görmüş müydün?
Nerede?
Benim olduğum yerleri. Burayı ben buldum o zaman.
Nereye ya? Nere olduğunu bilsem.
Yolda yürü, gravel'lar var, aşağıda cave'e iniyor.
Biliyorum, buldum.
Yalancı.
Vallahi buldum. Şu anda da o cave'e girdim.
Adını göremiyorum.
O zaman farklı cave'lerdeyiz.
TP ol, burası çok güzel.
Da ben kapatacağım şimdi ya. Ne zaman bitecek işte video?
6 dakika falan kaldı.
Bir kısa kessek azıcık.
Olur.
Tam bir 5 dakika. 2 dakikayı bitirelim. Aha gitti benim kılıç.
Yarasayı kılıçla kesersen böyle olur. Dead end.
Bunun da son ikisi falan.
Neyin?
Abi düşürdün beni ya.
Ravine.
Üf abi. Yarın hadi.
Çok güzel Ravine yalnız.
O Ravina'da yarın girelim hadi. İşte bay bay Onur ya.
Tamam dur, hemen çıkma, bitirelim videoyu.
Hadi bay bay.
Hadi şeyin sonuna geldik.
Böyle.
Neydi adı? Oha, altın buldum. Ender Dragon'u öldürme hayallerinin sonuna geldik.
Abi hadi öleceğim.
Ve doğa oyundan çıktı. Hadi görüşürüz.
Bay bay.